Çeşitli videolardan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü çeşitli videolara konu olan dana kuyruğu, odun ateşinde dana kuyruğu nasıl yapılır onu sizlere göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Haydi oynatalım. Tabi etler lavaboda yıkanacağından arkadaşlar lavabonun temiz olmasına özen gösteriniz. Evet arkadaşlar, kuyruklarımızı keselim. Evet arkadaşlar, güzelce yıkı, güzelce yıkayacağız.
Şimdi dört baş domatesimiz var arkadaşlar. Onu yıkıyoruz. Arkadaşlar domateslerimizi şöyle etlerimizin üzerine şu şekil güzelce koyacağız. Burada üzerine tekrar şöyle arkadaşlar etlerimizi koyacağız. Domateslerimizin üzerine etlerimizi koyuyoruz. Tekrar etlerimizin üzerine arkadaşlar domatesimizi şöyle yayacağız. Şöyle bir miktar tuzumuzu, bir miktar karabiber şöyle arkadaşlar yayıyoruz. Bir miktar şöyle acı toz biber, bir miktar şöyle kırmızı pul biber, şöyle bir miktar zeytinyağı arkadaşlar, bir miktar soğuk su, ama su gerektikçe arkadaşlar takviye yaparsınız. Kapağını kapatıyoruz. O, odun ateşine gidiyoruz. Daha önce hazırladığımız, daha önce hazırladığımız odunumuzun üstüne koyuyoruz. Tabi arkadaşlar bu yemekler hep kendi yöntemim arkadaşlar. Onu size söyleyeyim.
Yemeğe lezzet katması için bir kaşık biraz salça arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Şöyle bir kapağımızı açıp tekrar bakalım. Arkadaşlar, evet, yaklaşık üç saattir ateş üstündeyiz. Etlerin yavaş yavaş kemikten ayrıldığını arkadaşlar açıkça gözlemleyebiliyoruz. Tabi biraz daha var. Evet, odun ateşindeki dana kuyruğumuza tekrar bakalım. Arkadaşlar şöyle bir birlikte inceleyelim. Evet arkadaşlar, biraz daha var ama etlerin artık yavaş yavaş şöyle baktığınız zaman ayrılma noktasına geldiğini hep birlikte görebiliyoruz. Evet, son bir kez biraz daha suyumuzu ekleyeceğiz. Artık kemiğin etten ayrılmasını bekleyeceğiz. Tekrar bir miktar suyumuzu ekliyoruz. Artık bu su, bu son su ekleyişimiz. Karıştırıp artık kemiğin etten ayrılmasını bekleyeceğiz.
Şu anda bu yemeğin kokusu oradan buraya kadar gelmeye başladı iyice. Tabi etler de artık kemikten yavaş yavaş peyderpey ayrılmaya başladı. Arkadaşlar kuyruklardan bir tanesini şöyle alıp elimize incelediğimizde şöyle koptuğunu kendiniz siz de görebiliyorsunuz. Tabi arkadaşlar bu dakikadan itibaren kesinlikle odun takviyesi yapmıyoruz. Biraz daha suyun kıvamına, etin kıvamına geldiğini biliyoruz. Suyun kıvamına gelmesini bekliyoruz. Evet, yemeğimiz şu anda tam kıvamında. Şimdi masa üstüne alalım, hep birlikte inceleyelim. Evet arkadaşlar, yemeğimizi şu şekil kapağını açıyoruz. Görüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle incelemeye aldığımızda arkadaşlar suyunun tamamıyla et ve kemikle bağdaştığını, karabiberin, tuzun, domatesin arkadaşlar, ondan sonra toz biberin ve toz acı biberin ne kadar bağdaştığını sizler de görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir de bir sunum yapalım şöyle. Aşağıda bir sunum yapalım bakalım. Ne arkadaşlar, şöyle kuyruk yemeğimizi şöyle şu şekil suyuyla beraber koyduğumuz zaman tabağımıza arkadaşlar şu şekil etin ayrıldığını görebiliyorsunuz. Çok güzel bir lezzeti var arkadaşlar. Harika. Evet arkadaşlar, etin tadına baktık. Gerçekten harika. Suyuna bakalım. Kesinlikle anlatılmaz arkadaşlar. Odun ateşinde biten, odun ateşinde pişen etin ve suyunun tadı kesinlikle yemeden anlaşılmaz. Evet arkadaşlar, hiçbir şey videolarda göründüğü gibi değil. Uzun bir süreçten sonra şu zamana geldik. Dolayısıyla çeşitli videolardaki bugünkü dana kuyruk yemeğimiz, odun ateşindeki dana kuyruk yemeğimiz videomuz sona ermiştir. Kanalımızda birçok çeşit çeşit videolar mevcut olup sizler de kendinize bir şeyler katabilmek için kanalımıza abone olup bildirim sesini açabilirsiniz. Bir sonraki çeşit çeşit videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.